Merhaba sevgili öğrenciler. Milli Eğitim'in hazırladığı tablodaki senaryolara, kazanımlara ve örnek sorulara göre hazırladığım bu yazılı örneği ile on birinci sınıf ikinci fizik yazılısına hazırlık yapacağız. Birinci soru, K L M vektörlerinin X Y koordinat düzlemindeki bileşenleri birim cinsinden tabloda verilmiştir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir? X Y eksenleri birbirine dik olan vektörlerdir. K L M vektörlerinin x eksenindeki bileşenlerinin bileşkesi altı, üç daha dokuz, dördü çıkardığımızda beş birim. X eksenindeki bileşke beş birim. Y eksenindeki ise on, yedi daha on yedi, beşi çıkarttığımızda artı on iki. Topladığımızda bileşenleri bulduk. Araları da doksan derece olduğu için beş, on iki, on üç üçgeninden K L M vektörlerinin bileşkesi on üç birimdir. Evet, ikinci soru bağıl hareketle ilgili. K L hareketlilerinin yere göre hızları şekildeki gibidir. Buna göre L'nin K'ye göre hızı hangi yönde kaç metre bölü saniyedir? Bağıl harekette kim bakıyorsa, gözlemci kimse hızını çıkartırız. Yani bağıl hız V cisim eksi V gözlemcidir. Burada L'nin K'ye göre dediği için K gözlemcisi bakıyor. Yani V bağıl eşit V L eksi V K. Vektörlerde de çıkarma işlemi yaparken ters çevirip topluyoruz. K'nın hızını çıkartacaksak L'nin ucuna ters çevirip getireceğiz. Evet, ters çevirip getirdik. Sonra da başlangıçtan bitişe doğru çizdiğimizde bileşke vektör bize bağıl hızı verecek. Burası on altı metre bölü saniye. Burası on iki metre bölü saniye. üç, dört, beş üçgeni olduğu için bağıl hızımız yirmi metre bölü saniye bulunur üç, dört, beş üçgeninden. Yönü de kuzey batı yönünde. Üçüncü soru serbest düşme ile ilgili. Sürtünmesiz ortamda seksen metre yükseklikten serbest düşmeye bırakılan cisim için A. Yere düşme süresi kaç saniyedir? B. Yere çarpma hızı kaç metre bölü saniyedir? A şıkkında önce formülden yapalım. Serbest düşmeye bırakılan cismin aldığı yol H, bir bölü iki G T kare formülünden bulunur. Sabit ivmeli hareket yapıyor. seksen eşit bir bölü iki, G yerçekimi ivmesini on alıyoruz. T kareden T buradan dört saniye bulunur. Formülü sevmiyorsanız eğer şu şekilde de serbest düşmeye bırakılan cisim önce beş, sonra on beş, sonra yirmi beş metre, otuz beş metrede yol alırsa toplamı seksen metreyi verir ve her birini bir saniyede alacağı için toplam hareketi dört saniye sürecektir. B şıkkında ise yere çarpma hızını soruyor. Serbest düşmeye bırakılan cismin her saniye hızı yer çekimi ivmesiyle on on artar. on çarpı dörtten yere çarpma hızı kırk metre bölü saniyedir. Ya da diyebiliriz ki en son otuz beş metre yol almışsa ve hızlanan hareket yapıyorsa yere çarpma hızı beş fazlası kırk metre bölü saniye olur. Hızlanan hareketlerde son saniyede aldığı yolun hızı beş fazlasıdır. Yavaşlayan hareketlerde ise beş eksiğidir. Dördüncü soru yatay atış hareketi. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda kırk metre bölü saniye hızla yatay atılan cisim K noktasına düştüğüne göre A. Yere düşme süresi kaç saniyedir? Yatay atış iki hareketin bileşkesidir. Düşeyde serbest düşme hareketi yapar, yatayda ise sabit hızlı hareket yapar. Biraz önceki yaptığımız gibi serbest düşmedeki H yüksekliğini bir bölü iki G T kare yani beş T kareye de eşitleyebiliriz. Ya da beş, on beş, yirmi beş metre yol alacağı için ve her birini bir saniyede alacağı için toplam hareket süresi üç saniyede diyebiliriz. Ya da H eşit bir bölü iki G T karede yerine yazarsak kırk beş eşit beş T kare, T süresi de üç saniye bulunur. B şıkkında ise X mesafesi kaç metredir? Yani yatayda aldığı yolu soruyor. Yatayda kuvvet etki etmediği için sabit hızlı hareket yapar. V X çarpı T. V X'i alıyoruz çünkü X yolunu aldıran hız V X ve V X hızı yataydaki hızı hiçbir zaman değişmez. kırk çarpı yere düşme süresi de üç saniye olduğu için yüz yirmi metre yatayda yol almıştır. Yere çarpma hızı ise çarptığında yataydaki hızı hiç değişmiyor, kırk metre bölü saniye. Düşeydeki hızı ise yere düşme süresi üç saniye olduğu için ve her saniye hızı on on artacağı için otuz metre bölü saniyedir. Yani bu y eksenindeki hız on çarpı üçten otuz metre bölü saniye. Araları doksan derece olduğu için yere çarpma hızı V'de üç, dört, beş üçgeninden elli metre bölü saniye bulunur. Beşinci soru iki boyutta sabit ivmeli hareketle ilgili, yani eğik atış. Sürtünmesiz ortamda yerden şekildeki gibi elli metre bölü saniye hızla atılan cismin L noktasından geçerken hızı kaç metre bölü saniyedir? Eğik atışta önce hızı bileşenlerine ayırırız. otuz yedi, elli üç, doksan üçgeni üç, dört, beş üçgenidir. Büyük açının karşısında büyük bileşen bulunacağı için kırk metre bölü saniye, otuz yedinin karşısında da küçük bileşen bulunacağı için otuz metre bölü saniyedir. Yataydaki hızı hiçbir zaman değişmez. Her zaman aynı otuz metre bölü saniye. Düşeydeki hızı ise kırk metre bölü saniye hızla atılmışsa maksimum yüksekliğe çıkması dört saniye. kırkı ona bölerek bulduk. Maksimum yükseklikte düşeydeki hızı sıfır. Cisim yatayda iki yüz on metre yol almış L noktasına gelene kadar. X eşit Vx çarpı T'den iki yüz on metre, X eksenindeki hızı otuz çarpı T'den L noktasına gelme süresi yedi saniye. dört saniye geçtiğine göre geriye üç saniye kalmış. Maksimum yükseklikten sonra düşeyde her saniye hızı on on artacağı için üç saniyede otuz metre bölü saniye olur. A şıkkında hızını soruyor. otuz otuz aradaki açı doksan derece olduğu için bileşkesi otuz kök iki metre bölü saniye bulunur. B şıkkında ise L noktasındaki yerden yüksekliğini soruyor. Maksimum yükseklikten sonra üç saniye geçmiş, geriye bir saniye kalmış. Çünkü dört saniyede çıkmışsa dört saniyede de aşağı inecek. bir saniye içerisinde hızlanan hareket yaptığı için hızının beş fazlası kadar yol alır. Dolayısıyla H yüksekliği otuz beş metredir. Eğer L'den sonra yere düşene kadar iki saniye var olsaydı otuz beş artı kırk beşten seksen metre derdik. Sadece bir saniye kaldığı için H yüksekliği otuz beş metredir. altı. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda yerden kırk metre bölü saniye hızla düşey yukarı atılan cismin atıldıktan iki saniye sonra potansiyel enerjisi E bir, atıldıktan yedi saniye sonra potansiyel enerjisi E iki olduğuna göre E bir bölü E iki oranı kaçtır?
Yerden kırk metre bölü saniye hızla düşey yukarı atılan cisim yavaşlayan hareket yaptığı için ilk saniyede otuz beş metre, sonra da yirmi beş metre yol alır. beş eksiğinden başlıyorum yavaşlayan hareket yaptığı için. Dolayısıyla ilk durumda H bir diyelim. Yerden yüksekliği otuz beş, yirmi beş daha altmış metredir. Sonra da diyor ki atıldıktan yedi saniye sonra kırk metre bölü saniye hızla atılmışsa maksimum yüksekliğe çıkması dört saniyedir. Maksimum yükseklikten sonra üç saniye geçecek. üç saniye geçince hareketli buraya geldi. Bakın artık bir saniyesi kalmış. İlk başta atıldığında ilk saniyede otuz beş metre yol almışsa son saniye içerisinde de otuz beş metre yol alarak yere düşer. Zaten maksimum yükseklikten sonra üç saniye geçtiği için bu hızı otuz metre bölü saniye. İlk saniyede de beş fazlası otuz beş metre yol aldığı için yedi saniye sonraki yerden yüksekliği de otuz beş metredir. Potansiyel enerjinin formülü cismin konumundan dolayı sahip olduğu enerji M G H. İlk durumdaki potansiyel enerjisinin ikinci durumdaki potansiyel enerjisine oranı M zaten sabit, G de sabit. İlk durumda yerden yüksekliği altmış metre, ikinci durumda da otuz beş metre olup sadeleştirdiğimizde oran on iki bölü yedi bulunur. Yedinci soru enerji ile ilgili. Yatay sürtünmesiz düzenekte durgun halden harekete geçen cisme uygulanan kuvvet yol grafiği şekildeki gibidir. Cisim X yolunu aldığında hızı V olduğuna göre dört X yolunu aldığında hızı kaç V'dir? Yapılan iş kuvvet çarpı o doğrultuda alınan yoldur. Dolayısıyla F X grafiğinin altındaki alan yapılan iş yani enerjideki değişimi verir. Buradaki üçgenin alanına E dersek o zaman burası iki E, iki E, E, E ve iki E'dir. X kadar yol aldığında yapılan iş de yatay düzlemde ve sürtünmesiz olduğu için kinetik enerjideki değişime eşit olacak. İlk durumda X kadar yol aldığında yapılan iş E bir bölü iki M V kareye eşit olmuş. dört X yolundaysa toplam yapılan iş iki, dört, altı, sekiz, dokuz E'dir. Enerjinin dokuz katına çıkması için hızının üç katına çıkması gerekir ki karesini aldığımızda dokuzu versin. Yani dört X yolu sonundaki hızı üç V'dir.
Evet sevgili öğrenciler, sürtünmesiz ortamda enerji dönüşümleri ile ilgili yazılarınızda soru gelecek. Sürtünmelerin önemsiz olduğu düzenekte K noktasından serbest bırakılan cisim yayı en fazla kaç metre sıkıştırabilir? Sürtünmesiz olduğu için başlangıçtaki çekim potansiyel enerjisi yayı sıkıştırdığında yayda esneklik potansiyel enerjisine dönüşecek. Cisim aşağı inerken potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyor ama bize buradaki hızını filan sormadığı için önemli değil. Toplam enerji korunuyor. Potansiyel enerji M G H. Esneklik potansiyel enerjisi bir bölü iki K X kare. Yerine yerleştirelim. Cismin kütlesi sıfır virgül sekiz kilogram, G on, yerden yüksekliği bir metre. bir bölü iki çarpı yayın esneklik katsayısı dört yüz çarpı x kare. Buradan x kare bir bölü yirmi beş bulunur. X bir bölü beş yani sıfır virgül iki metredir. Evet arkadaşlar, son iki sorumuzda itme momentum konusu ile ilgili. Sürtünmesiz düzenekte iki kilogram kütleli cisim on metre bölü saniye sabit hızla ilerleyerek duvara çarptığında sekiz metre bölü saniye hızla geri dönüyor. Cisimle duvar arasındaki etkileşim süresi sıfır virgül altı saniye olduğuna göre duvarın cisme uyguladığı ortalama kuvvet kaç Newton'dur? İtme F çarpı delta T eşit M çarpı delta V'dir. Yani itme momentumdaki değişime eşittir. Burada F kuvvet, delta T etki etme süresi, M kütle, delta V'de hızdaki değişim. Bize duvarın uyguladığı ortalama kuvveti soruyor. Etkileşim süresi de sıfır virgül altı saniye. M kütle iki kilogram çarpı hızdaki değişimi bulacağız. Değişimi bulurken hız vektörel büyüklük, dikkat etmek lazım. Duvara çarptıktan sonraki hızı sekiz metre bölü saniye. Hızdaki değişimi bulmak için son hızdan ilk hız vektörel olarak çıkartılır. Son hızımız sekiz metre bölü saniye. İlk hız on metre bölü saniye. Çıkardığım için yönünü ters çeviriyoruz. Dolayısıyla hızdaki değişim aynı yönlü olduğu için on sekiz metre bölü saniye bulunur. Buradan da F kuvveti altmış Newton bulunur.
Onuncu soru, sürtünmesiz düzenekte cisimler esnek olmayan çarpışma yaptıklarında ortak hızları kaç metre bölü saniye olur? Tüm çarpışmalarda momentum korunur. K cisminin çarpışmadan önceki momentumu ile L cisminin çarpışmadan önceki momentumlarının bileşkesi artık çarpışıp kenetlenip tek bir madde haline geldikleri için ortak momentuma eşit olacak. Momentum vektörel büyüklüktür. Yönü önemli. Mesela bu yönü artı alıyorsak, büyük olan bu olduğu için artı alalım. kırk iki kilogram metre bölü saniye. O zaman bu yönü eksi almamız gerekir. Eksi on iki kilogram metre bölü saniye. K'nın momentumu eksi on iki. L'nin momentumu kırk iki eşit. Ortak momentum olduğu için K ile L'nin kütlelerinin toplamı beş çarpı V ortak. Çünkü momentum kütle çarpı hızdır. Burada da kütle ile hızı çarpıyoruz. otuz eşit beş çarpı V ortak. Ortak hızları altı metre bölü saniye bulunur. Evet sevgili öğrenciler, yazılınızda başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.